Benim size bir sorum olacak. TikTok'tan cuma namazı atmak günah mıdır? İkincisi, ben şeker hastasıyım, oruç tutamıyorum. Parasını da ödeme imkanım olmuyor. Ne yapmam lazım?
Evet, izleyicimizin iki sorusu oldu. TikTok'tan ya da sosyal medyada herhangi bir uygulama üzerinden cuma namazı kılarken işte videolar atmak, cuma namazı kılarken görseller, fotoğraflar paylaşmak caiz midir, değil midir diye sordu. Diğer sorusu da oruçla alakalı. Müsaade buyursanız hocam biraz sonra bu sorulara tekrar dönelim.
Tabii efendim.
Çok kısa bir reklam aramız olacak. Aranın ardından hem soruların cevapları hem de hediyelerimiz için ilk şifreyi paylaşacağız. Kısa bir ara rica ediyoruz.
Hocam, benim size bir sorum olacak. TikTok'tan cuma namazı atmak günah mıdır? İkincisi, ben şeker hastasıyım, oruç tutamıyorum. Parasını da ödeme imkanım olmuyor. Ne yapmam lazım?
Evet, yeniden birlikteyiz sevgili izleyenler. Reklamlardan önce soruldu. İki sorusu var izleyicimizin. Hocam hangisiyle başlamak istersiniz?
Birinciden başlayalım efendim.
Tamam.
Cuma namazı kılıyoruz. Kılarken ben efendim onu TikTok'tan çekip diyelim ki başka şehirdeki bir kişiye gönderiyorum.
İzletiyor.
Ne oluyor böyle olunca? Dikkatimi oraya aktarmış oluyorum. Halbuki benim yapmam nedir? Yani hutbeyi dinlemeliyim. Cuma namazına yoğunlaşmalıyım.
Hı hı.
Rabbimin huzurundayım. Yani sevgili Peygamberimiz yanında birisi konuşuyorsa ona sus dersen sen de sevabı kaybedersin buyurduğu yerde.
Teşekkürler.
Ben şimdi böyle TikTok çekmekle meşgulüm.
Evet.
Bu sefer dikkatim, gönlüm, aklım hep oraya yoğunlaştı. Böylece bulunduğum ortamdan, hutbe dinleme ortamından, cuma namazının feyzine, faziletine uğraşmaktan kaybettim onları.
Huşu gitti. Doğru.
Öyle yapmamalıyım, evet.
Doğru. Bu şeye benziyor hocam. Yani işte TikTok'tan fotoğraf, video atmak dışında hani hoca efendi hutbede bir şeyler anlatıyor, vaaz veriyor ama biz durmadan telefonla meşgulüz.
Onunla meşgul oluyor, yanlış.
Bunlar da yanlış değil mi?
Evet, doğru efendim, o da yanlış.
Diğer sorusu hocam izleyicimizin şeker hastası olduğunu söyledi. Oruç tutamadığını bundan dolayı ama parasını da ödeme imkanının olmadığını söyledi.
Şimdi oruç tutacak, sağlığı müsait değil.
Evet.
Fidye verecek imkanı yok. Üçüncü hal nedir? Üçüncü hal, Rabbim halim sana malum. Affını diliyorum, lütfunu diliyorum der. Rabbimiz illa boğazına basmıyor yani. İlla canın çıksa yapacaksın demiyor. Peki kulum, Taat takata göredir. Yani itaat, ibadet gücüne göredir. Gücüm yetmiyor. Yani oruç tutayım tutamıyorum. Fidyesini vereyim veremiyorum.
Veremiyorum.
Geriye kalan ne oluyor? Ya Rabbi beni affeyle, bana lütfeyle demek kalıyor.
Evet, peki. Devam edelim. Birinci şifreyi biraz sonra paylaşırız ama önce bir video sorumuz daha var. İzleyelim.
Borç verilen altının zekatı olur mu? Yani veren kişi mi zekatını vermesi lazım? Yoksa borcu alan kişi mi zekatını vermesi lazım?
Evet, borç verilen altının zekatı olur mu? Kim verecek?
Şimdi mülkiyet esastır, mülkiyet. Yani benim altınım vardı, borç olarak verdim birine. Şimdi zekatını o mu verecek, ben mi vereceğim? Ben vereceğim. Sahibi benim. Sahibi benim. Sahibi o kişi değil. Ben ona ödünç olarak verdim. Onun zekatını vermek gibi bir sorumluluğu, mükellefiyeti yok. Ben ama alınca veririm. Ama ondayken de veririm. Yani ben ödünç verdiğim kişi de dururken veririm. Yahut da diyelim ki onda 2 yıl durdu. 2 yılın zekatını veririm.
Evet, borç veren zekatını verir.
Evet, doğru.
Alan değil dedi hocamız. Peki.